Hadi Allah kazamızı mübarek eylesin.
Let's go. Yedi benden, het yedi. Bayağı yedi benden. Bu bayağı yedi benden, aldım onu. Ay ne güzel het attım ya. Hayır. Çektim ki. Aa, bir tane daha baydım orada. Bak bir tane daha baydım, al onu. Hadi oğlum.
Ay ay.
Yedi benden bayağı yes. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Hadi Allah kazamızı mübarek eylesin.
Alo, benim tuşlar almıyor şu an.
Oğlum lobide artık.
Lan benim tuşlar almıyor şu an.
Abi sopayı açtı.
Nasıl yapacağız? Kim?
Nasıl tuşlar almıyor ya? Ne almıyor ya?
Hayır hayır, hareket etmiyor karakterim. Yapma ama ya ilk maçtan.
Abi.
Şu an hareket ediyorum. Ama sıkamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Ya güncelleme ile alakalı bu. Çık gir yapmam gerekecek. Hemen hızlı bir güncelleme yapmam gerekecek. İnşallah circle bizde olur. Şu an gelen takım yoksa evin ortası içine atlatacaksan.
Berkin ben
Berkin ben
Dur evin içine
Gatka'ya iniyorum ama gelen
Gatka'ya iniyorum ama gelen
gireceğim.
yok değil mi oraya?
yok.
Ben şuraya geçeceğim. Bir tane eve geçeceğim ben.
Aynen başladı fight orada.
Otomatik update diyecek mi şu an, onu merak ediyorum.
5 minutes.
Hadi çalış tuşlar, çalış lütfen lütfen lütfen. Yes. Niye oturmadı tuşlar? Ne?
Hala mı sorun var?
Evet. Şu an toplamıyor lootları. Ya mouse hallederim de zıplamıyor falan. Tamam circle'da. Ulan circle'da bizim circle ya, dur.
Barış abi sen loot yap. Ateş edebiliyor musun? Sıkabiliyor musun? Scope açabiliyor musun? Onlar önemli. Cam bas yeter onlar yani. Gerisinin çok da önemi yok bu maç.
Ya yapabiliyorum şu an onları. Yapma ya oyun.
Form up on me.
Saylasın ora boş. Ben nereye geçeyim? Geç.
Abi Kalse'nin oraya geç.
I got supplies.
Tepede, Giorgio tepesinde bir sürü takım var ha. Şu an yani sıkabiliyorum ama zıplama falan yok.
Hassasiyetler mi yok?
Hayır hayır, ne sıkabiliyorum? Yani sıkabiliyorum sadece. Başka bir şey yapamıyorum.
Atlama zıplama falan filan yok mu?
Yok yok. Niye, bir şeyi mi update etmem gerekiyordu? Hiçbir şey update etmedim. Aldı beni direkt oyuna.
Ya bir şey kontrollere giriyorsun ya, bir de oraya sıfırlayabilirsin.
Orayı da sıfırladım. 2K'ya aldım değil mi? Ben de 1, 1, 2K'ya aldım. Reset diyorum. Tamam diyorum. Oturmuyor, kalkmıyor. Bomba falan almıyor.
Bence onu hızlıca güncelle ya Game Info.
Watch out.
Şu an tam maçın ortasındayız ya.
Kanka inşallah beni görmezler ya belki. 3 araba var orada.
Ay her yer dolu.
Garajda mı?
Kanka kulübede hepsi. Kulübede şeyde.
Watch out.
Tam dursun. Of.
O neydi lan?
<laughs>
O neydi lan?
Bir şey yok, bir şey yok abi. <laughs> Sola açılan. Hard shift atacak mıyız Berkin?
Barış abi Tesla'yı alman lazım.
Süremem, süremem, süremem Tesla'yı.
Barış abi süremiyor Berkin. Şey, Kalse.
Süremem.
Barış abi süremiyor mu? Okey okey okey.
Sarıdalar kanka şu an.
Bir bak.
Watch out.
Aldım kilini kanka. Nate mi geliyor? Abi gel Barış abi.
Allah'ım.
Sıkıntı yok abi, sen takma kafaya.
Vallahi çok özür diliyorum ya. Siz lootları çekin abi.
Lan lan şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak çabuk.
Watch out!
Sis kapanacak, vuracağız birini orada. Kanka bura ölmüş herhalde ya.
Watch out!
Circle bize ver, yorma ya.
Watch out!
Ha bizde. Vallahi bizde.
Öldü burası. Yukarısı NR Rock.
Ay.
Watch out!
Tamam mutladı Barış abi.
Şurası.
Marked a location.
Barış abi onun akladın değil mi?
Evet.
Marked a location.
Bayağı iyiydi ya.
Oğlum Berkin çok zorladınız burayı ya.
Marked a location.
Abi şurada durdu Barış abi, gösterme oraya.
Watch out!
Bu ne buggy.
O ne lan?
Tamam naklandı abi o.
Tamam.
Orası öldü. İki kişi. Bir kaldı.
Burada bir adam var keç biliyorsun.
Marked a location.
Barış abi beklesene. Barış abi arabayı al Kalse. Berkin Kalse'yi yönlendir. Bak şurada az önce araba patlattılar.
Watch out!
Ha.
Abi koşarak gelsene sollu. Sollu koş.
Tamam siz koşun. En son geçeceğim.
Orada adam var lan Berkin. Adam var, adam orada.
Watch out!
Gördüm, burada da vardı. Var da drop'u vurmamız lazım.
Marked a location.
Arabanın arkasında var bir.
Sol üstümüzün bitmesi lazım ama Kalse.
Ah. Hadi oğlum bizimkiler. Vurabilirdim ya onu.
Sağ altımız var, önümüz var.
Evet arabanın arkasında adam bir tanesi. Bir tanesi de drop'un orada. O bomba sana mı döndü? 3 kişi kaldı.
Aşağısı sıkıntı ya.
Bir tanesi Tesla'nın orada tek yatıyor. Tek duruyor. Sağ alttaki.
Abi gördüm de onu.
Aha iki kişi drop. Hadi be.
Kaya bak, kayama bak.
Hayır. Çok iyisiniz. One.
Sağ alt, sağ alt. Bekle Kalse, sakin ol. Sakin ol, bekle bekle. Cam basacağım. Şurada bak, şurada bir yerde.
Watch out!
Aa dropta drop'a geldi. Drop'a geldi keç.
Drop'ta mı? Gel koştum ona.
Evet dropta.
Vurdum biraz.
Ah be.
Ya.
Mermisi bitti.
Çok iyiydiniz. 5, 6, 7 kill. Ah be. Mermi bitti. Ah. Güzeldi. Biz üçüncü falanız herhalde. Şu an. Tamam. Hadi. Dağıl lan odadan.
Hadi bol şans kardeşim. Hadi lan Silas Batu.
Monte bizim.
Hadi hadi bak geleceğim lan.
Abi gerçek Joker sen misin abi?
Eğer ben gerçek Joker'deysem bütün dünya alem beni.
<laughs> Allah Allah. Kardeşim ayıptır be.
Gel bak.
Hadi ismin ne söyle bakayım
Sasuke.
Monte atlıyoruz kardeşim.
Kardeşim bak.
Lan yiyorsa
Allah aşkına geldiğimiz
Güvenli.
Monte'ye gelin.
yere gelme.
Aga be.
Monte'ye gidiyoruz Sasuke.
Sasuke. Kampo Kampo Sasuke.
Abi oraya gidin ya, uzak zaten orası. Lan salak Riper nereye gideceğiz?
50 saniye böyle duruyoruz. Barış abi gel.
Salak. <laughs> Ne diyor abi? Duydun mu Sylas? Lan salak Rip abi nereye gideceğiz diyor. <laughs> Sasuke.
<laughs>
<laughs> Salak Rip abi.
Kardeşim zayıfsınız be kardeşim.
Salak Rip abi.
Barış abi, Barış
<laughs>
Abi
abi, Barış abi.
Efendim.
konuşmuyorlar. Timber abi zaten kafayı yemiş.
Full odak oyunum bu. Aracımız olsun da. Pekado'ya bir kişi gitti.
San Martin.
Üzerimizde bir var, bir de bir var.
Geliyor
Altta araç var sanki şurada.
Alana bak, alana bak, alana bak.
Araç yokmuş, okey. Bu araca giden var mı? Yok gibi.
Yiğit gel.
İlk defa bir oyun rahat loot yapıyoruz galiba.
Evet.
Ha, buraya
Burada yeni bir araç daha var temiz.
5 minutes later.
Bana bir rotasyon çizsenize nereden gireyim? Direkt dağlıktan geliyorum yoldan.
Dümdüz gel abi.
Abi direkt direkt yer ya, direkt yer.
Okey okey. Sylas'ın yanına geçiyorum. Buraya kafa gelebilir ya.
Loot'u kötü olan varsa çocuğun loot'u aşırı iyi bu arada, haberiniz olsun.
Ne var loot'unda? Komp falan var mı?
556 var mı abi?
Abi komp yok da.
Git abi loot o zaman.
Yani bir loot'u bir aç, anlayacaksın ne demek istediğimi.
3 çantası var mı?
Aldım.
<laughs> Çocuğun çanta fetişi var ya. Buggy'm var. Ay, o zaman ben o buggy'yi o zaman Sylas'a götürürüm ben.
Yok, benim kendi 3 kaskım var. Gel abi.
Benzini fullledim, ben buna bebek gibi bakıyorum şu an.
Tamam ben de istersen bunu fullleyebilirim benzinini. Sen buggy seviyorsun ya, o yüzden diyorum. Loot bayağı iyi. Ben sisleri çektim.
Barış abinin nutku tutuldu.
Ben sisleri çekiyorum.
Buraya.
Seviye 3 yelek bıraktım buraya. Az kırık.
Geldiler, 4 araba aldılar.
Ne kadar kırık abi?
Çok az. Sylas aynı yerimi alalım, ben evimi alayım.
Eyvallah abi.
Okey. Aracı bıraktım buggy'yi. Bakayım sana ne var? Gel bir. Sana bir sürprizim var. Gel gel.
Bekle dur abi.
Tam dibime gel. Nasıl?
Abi gerek yok.
Oğlum bak ben böyle oynayacağım. Bu da 3 kask.
Tepemde araba var lan. Ben sen zannediyorum abi.
Evet evet vurdum bir.
Birini
Çok iyisin, oynadım onu.
Sağa geçti.
Bir daha
Sağa geçti. Şuraya geçti. Tam bak şuraya geçti.
Çok iyisin, ben de bastım. Bir tane daha bastım.
Yedi benden head yedi.
Orada birisi.
Tamam o da gitti. Çok güzel.
Tam bittiler.
Nice.
Vazgeçtim.
Ay ne güzel head attım ya. Şey. Şurada bir takım var. Bir kişi.
Marked a location.
Baktan görüyorum bir kişi.
Ne oldu lan?
Berkin tepeme oynayacaklar. Barış abi şuraya geçeceğim, baksana tepeme.
Watch out!
Barış abi tepemize baksana.
Birinin canı çok az.
Bakıyorum. Şurada bir.
Marked a location.
Şöyle şu tarafa doğru geçti bir tanesi.
Marked a location.
Bakıyorum ama.
Geri çıkın kanka. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Buggy onlara çok açık.
Araçlar sağ rotate atıyor.
Marked a location.
Tamam abi, sıkıntı yok.
3 aracız.
Bizim buradan oynarımız var.
Bu eve doğru kayıyor.
O evde araba var.
Kanka mermi yiyor.
Soldan araba geliyor galiba.
Aynen.
Soldan arabalar geliyor. Sol.
Patlattım ama işe yaramadı.
Yanıyor arabalar.
Evet araç.
556 var mı biraz? Çok az.
Abi atarım ben.
Tepe 200.
Abi kaç var sende?
Ben geldim Ekiç'in yanına gidiyorum keşke fazlaysa.
Ben atarım, ben atarım.
Hadi be.
Kanka SR aldı hepsini ya.
O kill lazımdı bize. Şuradan bir tane daha araç geliyor patlak.
Kaç kill aldı?
Abi Allah.
Şuradan bir araç daha geliyor. Can az. Bak gördünüz mü? Şurada durdu.
Hayır.
Watch out!
Ha geliyor bize doğru, geliyor bize doğru.
Hadi be.
Patladı o da. Aha kendi patlattı, kendi patlattı.
Bura sıkıyor oraya.
Watch out!
Bize bakın. Barış abi kapıdan bize bak.
Bakıyoruz.
Altımıza
Arabanın
Barış abinin bakması
geldi.
patladığı yerde,
lazım.
Watch out!
arabanın patladığı yerde.
Bakıyoruz.
Burada.
İzle bombayı.
Aşağı doğru geçti.
Abi ben bakmayan bak sen.
Bakıyorum. Altınıza geçti onlar.
Sağına dikkat et.
O ne lan, o araç niye uçuyor?
Ay kendini patlattı lan.
Buradaki adam ölmedi bu arada.
Aldım ki.
Vehicle.
Çok iyisin.
Buradaki adam ölmedi.
Bitti
Watch out!
Evet o yaş.
onlar, bitti. Değil mi?
Burada bir tane adam vardı ya. O adam ölmedi daha.
Orada hala var, orada hala var.
Watch out!
Solumuzda da hala var.
Watch out!
Kanka araç. Araç loot'a gidiyor galiba.
Watch out!
Circle veriyor.
Önümüzde aynen, çok iyi.
Bize attı. Çok iyi.
Bak dedim abi.
Of ya, bura nasıl alanda ya? Şansları yok adamlardaki.
Araba geldi bana, kafa geldi.
Gördüm.
Çok vurdu.
Tamam. Adam evde.
Bir daha geldi.
Yedi benden.
Tanklarını da kapattı. Berkin bindim ben bindim. Direkt geliyoruz, direkt geliyoruz.
Altımızda. Bomba.
Arkamız arabayla geliyor.
Hayır.
Burada.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Barış abi.
Gaz. Bana bir yer atabilecek misin?
Kanka headshot var mı? Headshot dedi Berkin.
Nak birisi.
Tamam.
Dışarıda ne?
Hemen cam basıp içeri geçmemiz lazım.
Bir kaldı. Arkası kaldı galiba.
Can basıyorum bekle bekle can basıyorum Yiğit. Tek oynama tek oynama tek oynama.
Oynamıyorum oynamıyorum, sıkıntı yok.
Bekle. İçeride. Sağ odada. Molotof atacağım.
Geliyorum geç.
Watch out!
Burada. Ya da üstümde Berkin.
Ya ben yandım tövbe estağfurullah ya.
Benzin de yanıyor.
Çek lootları çek.
Watch out!
Şuraya bak acil.
Kanka alın tüm smoke'ları alın. Aldım.
Bende 8 tane smoke var. Arka tarafta da smoke var.
Bombayı alıyorum.
4 tane daha.
Abi kill çekmemiz lazım. Şimdi kill çekme zamanı.
Okey.
Watch out!
Bak şuraya.
Şurada. Vurdum bir.
Nako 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 nako.
Çektim ki. Aa, bir tane daha baydım orada. Buggy'de bir tane daha baydım. Al onu.
Tamam.
Alanız abi, alanız, alanız, alanız.
Alan bizde.
Alanız.
Şunları tut, şunları, şunları, onları tutmamız lazım. Arabada çıkarken patlatacağız onları kardeşim.
Tamam. Berk'in yerim çok iyi.
Ben bir otomatik daha silah alıyorum. Vazgeçtim Kar 98'den.
Adam şurada lan. Çok açık. Samanlıkta kaldı.
Kanka şunun canı çok az lan.
Bayağı yedi benden. Şu bayağı yedi benden, aldım onu.
Çok iyisin abi.
Lan şu alt smoke'ta da var.
Evet abi da var.
Burası da var Berkin.
Oraya git bak, oraya git, oraya gel. Berk'in oraya gittiğin yönde çok adam var.
Tamam.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ay. Öldü onlar, öldü, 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 öldü.
Tamam.
Finishledim.
Watch out! Watch out!
Burası.
Boş değil, orada boş değil. Adam smoke attı. Smoke'un içinden girişini gördüm.
Tamam.
Bir kişi kaldı benim burada kimse yok.
Bomba atsanız oraya.
Info alıyorum bekle.
Berkin burası burası burası.
Orası kaldı, orası kaldı.
Tamam burayı da çekeyim de bekle.
Bombalıyorum.
Bombalı abi.
Hadi oğlum.
Bombalayın. Ben de dibinden atacağım bomba. Kesin dışında, kesin dışında.
Yedi benden bayağı. Yes. Let's go.
Ben.
Arabadan inemedim be.
Nice oğlum.
Barış abi ne bombaydı be o he?
Oğlum siz ne oynadınız lan?
Sana birdi çocuğun ya.
Vallahi ne oynadınız ama bu adamların ikinci kalması çok kötü oldu bizim için. Ama çok süpersiniz.
10 10 kadar 18.
Kaç kill?
<laughs> Nasıl atış yaptım lan?
Oy!
Abi.
18 kill. Süpersiniz. Vallahi. Wow! Çok iyi. Ulan geç. İki adam vardı ya.
Efendim abi.
Bombaya pa bir tane düştü. Ben de pa bir tane. Sen 18 deyince ben de bütün haritayı temizledim işte, ne yapayım.
<laughs> Abi eline sağlık. O kafa geldi ya, orayı çok iyi oynadık aslında.
Çok iyisin.
Ben abi çatıdayım ya. Adamlar kafa attı bana. Gelirken geç fark ettim. Sesini duydum. Support'unu bayıyordum.
Evet.
Bir body 2 S vurdum. Arkaya SLR sıkıyor bana.
Orada ben bir baydım, diğerinde canı çok az galiba, onu da baydım. Bilmiyorum, tam fikrim yok ya da sen çıkıp tak diye baydın. Bu iyi oynadık orayı.
Güzeldi ya. Evet abi çok iyiydi.
Gals beni çok güzel kurtardın var, teşekkür ederim. Chat'te şey yazıyorlar, win alırsak çok iyi olacak onun kill'le falan. Kardeşim yap kendini bir helikopter. Pa pa.
Bizde 6 Barış abi de miydi?
O bölgede Getso oyuncuları var.
Yoksa Kalsi sende mi?
Loops Lady ile kalmayı başardı.
6 Barış abi'deydi, 5 bendeydi.
Ne diyorsun ya? 6 Barış abi.
Million Getsu'da aldı.
Ya işte.
Kaiso'yu bitirdi.
Anıl'a bak. Anıl gene yatalak. Allah'ın belası.
<laughs>
Şimdi burada.
İsim şimdi o da oyun alanına döndü. Tekrar 4 kişilik sayıya yakaladı Barış oyuncuları.
Lan Berk'in hemen dibindeymiş lan çocuk.
Berkin seni nasıl ya?
Silas o molotof. Silas.
Abi atsana molotof ya. Bak şimdi nasıl giriyorum işte.
<laughs> Sonradan açılıyor.
Bak bak alıyorum şimdi şeyi
Kanka
Arkon bu arada
burada.
Molotov önüne Batu
KS'de yakmış
başka
Ben onu alıyorum şimdi.
kanka.
bana.
Hiç odan
Sege oyun alanına veda ederken
Aynen gene çatal bıçak sesi geliyor.
Şov peşinde. Aynen çatal bıçak sesi geliyor ha çaçara.
İbrahim'i bitiren vuruşunu da yaptı. Silas takımının 10.
Abi ben oyunun bu kadar çok eriyeceğini bilmiyordum abi. Bir baktım iki kişi kalmış.
Kardeşim şimdi ben de pentakill yazacak mı ekrana? Ben onu merak ediyorum şimdi.
Abi sen de hexakill yazacak.
<laughs> Hexakill. Silas biliyor değil mi hexakill? <laughs> Arkadaş sadece lolcular bizi anlayabilir şu an.
Gelmiş
Özür dilerim.
Aa Barış abinin tümünden ses geliyor. Çek lootları çek.
Ciddi misin?
Abi duydun mu? Abi duydun mu sen?
Hayır.
Hasarını vurdu ama istediği sonuçları alamadı.
Nasıl geliyor?
Abi senin yayını izliyordum. Çek lootları çek dedim.
Düşürdü.
De bana öyle gireceğim ya.
Çek lootları çek.
Kill skorunu çekiyor. Oyun alanında
O spreyi gösterseydi ya keşke. Bir sprey attım.
Bak Berkin kill bakıyorum kanka, M4'le 2-2 sıkıyorum, alacağım kill'i, tak diye bir ses geliyor, Barış abi kill alıyor.
Kanka bak burada ne yapıyorum ben görüyor musun? Bak Elodok Modon. Bak spreyi izle. İyi de bak şimdi bak bak geliyor sprey.
İzleyeyim abi. Abi buradan böyle ay ay
uzak mesafe.
Ya
Atışlarıyla o bölgeden
aşırı iyi config ya config.
Şunu vuramıyorum, yere yatmamam lazım ya.
Yine o headshot sesleri.
Abi
Yani <laughs> çok kötüyüm.
Headshot sesleri mükemmel olmuş. Ben çok sevdim bu headshot seslerini sevgili Tuna.
Bilmem.
Headshot sesleri Barış
Ya Naruto.
Anlayabiliyorsunuz. Görmeden gelen seslerle o vuruşların hissiyatı biraz daha yükselmiş.
Naruto kardeşim 18 kill win.
Ki bu arada Barış G ekibi 16. kill skorunu almış.
16 kill mi?
Şu an tek
18.
Bak bak ya geç ya bende. Bak geçte ben nasıl uçuruyor bombaları.
Yok abi ben çocuğu ezemedim ya. Yanına üstüne sürdüm. Nasıl ezilmedi anlamadım ya.
Barış G'nin de ismini.
Barış abi bak rezon yapmış oraya.
Haritadaki bütün nade'ler toparlanmış. Yani ben onu gördüm ki günün
kaç dakikası var odanın
karşılaşmasının sonuna geldik.
Ne bileyim abi,
Hani yapabilecekleri hiçbir şey yoktu.
Abi 13 dakikası var.
yani Gerçekten üstlerine nade'ler, mermiler.
Let's go.
Ben Barış G'den 3-4 nade saydım rahat galiba, eğer yanlış görmediysem ben bir 3-4 nade saydım.
Ortada çalışma loot yapan adamı gösteriyorlar demiş. 18 kill arkadaşlar.
Günün dördüncü karşılaşması.
Güzel maçtı ya vallahi.
18.
18 kill.
Uykum kaçtı.
Mükemmel kill skoru ve mükemmel sıralama puanı. İkinci sırada
Ver betleri, ver betleri diyor barbar.
Bobby 3 kurtarma, 17 yenilenen.
Bak bitiricide ne yazıyor?
1027 hayatta kalma süresi.
Kardeşim hexakill. Ekran videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.